Şimdi bu bizim roketimiz. Roketin üzerinden hava akımı geçtiğine göre ve bu hava akımı burundan kanada doğru hızları farklı olacağı için basınç farkı da oluşacaktır. Biz öyle bir nokta seçmek istiyoruz ki bu nokta burundan kanada kadar, yani roketin tamamı üzerinde oluşan bütün hava basıncı kuvvetlerin tamamını temsil eden bir nokta olsun. Şimdi ve bu noktada da biz bir force hesabı yapmak istiyoruz. Force nedir? Basınçla alanın çarpımı değil midir? Şimdi bu CP'nin nasıl hesaplandığına bakalım. Aslında basınçla şeyi surface area'yı çarpıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Xdx'ten anlıyoruz. Yani şey üzerine gelen basınç kuvvetleri, basınç farkının biz integralini alıyoruz. Şimdi bununla ilgili hesabı CFX'te yapacağız. O zaman bu nokta daha açık olacak diye düşünüyorum. Ama şu aşamada bilmeniz gereken bir noktada oluşan tüm kuvvet, basınç kuvvetlerinin temsil eden bir kuvvet diye normal force, yani dik kuvvet diye düşünün. Şimdi size bir kaynak öneriyorum. Linki burada var. Ne anlama geldiğini, yani neden Center of Pressure şeyin gerisinde olmalı, Center of Gravity'nin gerisinde olmalı. Moment etkisiyle roketi düzeltebiliyor geride olduğu zaman.